Ben bir öğretmenden daha fazlasıyım. Ben çocuklarımın problemlerini çözen bir rehberim. Bazen de sıkışan trafiği rahatlatan bir polis. Onların en güzel anılarını biriktiren bir fotoğrafçıyım. Hastalanan çocuklarımla ilgilenen bir doktorum. Ben kuralların uygulanmasını sağlayan bir liderim. Çocuklarımı güldüren ve onları eğlendiren bir komedyenim. Ben çocuklarımın ne yediklerine dikkat eden bir diyetisyenim. Ben hayatın sırlarını araştıran bir bilim insanıyım. Ben geleceğin sporcularını yetiştiren bir antrenörüm. Ben toprağa can veren bir çiftçiyim. Ben tiyatro yöneten bir yönetmenim. Ben çocukların hayallerini şekillendiren bir sanatçıyım. Ben çocukların her anında yanında olan ve bununla gurur duyan bir öğretmenim. Bugün senin günün öğretmenim. Öğretmenler günümüz kutlu olsun.